Üfle bakayım bana. Üf de bana üf. Üf de.
Ananı satayım.
Of o ne?
Merhaba memurum.
Hayda.
Bir şey yok ya, marketi soyup çıkacağız.
Ne dedi abla gel dedi, illa dedi tutturdu. Dedim evladım olmaz öyle şey.
Yalan sıçma, yalan sıçma. Yalan sıçma.
Teyze, sen ne yapıyorsun burada teyze ya?
Annem o benim ya, yalan sıçıyor kardeşim kardeş diye.
Buraya ya. Teyzeciğim sen ne yapıyorsun?
Ya asıl o bizi buraya getirdi ya.
Gel bak, Başlamadan bitirelim şu işi teyzeciğim gel.
Ne alakası var ya?
Asıl o bizi buraya getirdi. Ben dedi marketten dedi para verip bir şey almaktan sıkıldım dedi, soyalım dedi.
O sizi getirdi.
Anlat çocuğum anlat.
Allah götüne job sokuyor evde milletin, haberin olsun yani.
Sizi de yerim ha bak. Bak sizi de yerim ha.
Gereği düşünüldü.
Abdülkerim. Ferdi sıyrıldı rakibine.
Oha.
Anasının oha kanka, o ne ya?
Böyle bir şey de olamaz kanka.
Kanka bu ne ya?
Kırmızı versene amına koyayım.
Bu ne kanka?